Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kızla, yani bu mesajlaştığım kızla ben ona imza vereceğim. O bana hediye verecek. Şimdi böyle bir şey yapalım. Hadi bakalım. Hediye yazıyorum. Her yazıyor. Videodayım bu arada diyelim. İnşallah cevap verir. Bu kız bana hiç cevap vermiyor. İnşallah şimdi verir ya. Ne yaptıysam. Dur ben de imzayı vereyim. Verdim imzasını da. Hesabı önceden VIP değildi. Yani böyle olmuş hesabı. Helal olsun. Yani o kadar yuh ki. Benden bile iyi oynuyor. Ben ondan önce VIP oldum. <laughs> O geliyor hediye sanırım. <laughs> Kanka mesela bir şeyler yazmaya çalışıyor. Ama sanırım sansürleniyor. Oyun kastı yapıp geliyorum aşkolar. Girdim, zar zor girdim ama. O kadar zordu ki. Ağlayacaktım girmeseydi. O kadar söyleyeyim. Videodayım. Ya. Bir de odayım. Ay. Ay.
Hı hı, çok güzel oldu. Kıza imza vermeye devam ediyorum. Sonra hediye açacağız. Ben 22 level oldum. Ben ona imza vereceğim, o bana hediye verecek. Ha. Sayesinde. Çok kasıyor, ağlayacağım. Ne biçim oyunsun sen MSP'cim? MSP adminlerinden de özür diliyorum ama neden böyle bir kasan bir oyun yaptınız söyleyeyim. Bu hesapta başka biri var sanırım. Sabah konuşmuştum onu. Hiç beğenmedim ve ben o şeyi okumayacağım. Abone oldum. <laughs> Onu okumayacağım. Bu kıza çaktırma gidip ben oluyorum şimdi. Of, mesaj geliyor hep. Ha, tamam Ela'ymış. Kızın imza sürem bir şey olmuyor. Rareten isteyen bana yazabilir. Arkadaşım yapıyor. Arkadaşım diye bu arada kankam. Cat 23 orada görüyorsunuz. O yapıyor. Bana yaptı o. O yapıyor size. Tabii güvenene yapar. Zorlamıyor zaten. Siyah mor kankam bana böyle video şeyini önerdi. Video çekme şeyini. Mobizen'i önerdi. Bana çok sağ olsun. Onun sayesinde video çekebiliyorum. Çok teşekkür ederim. Şu an kaç hediyemiz? O tamam, 4 tane hediyemiz olmuş. Çarkı felek. Filik. Bunu harcayacağım kendime. Daha kumbaram da dolu çünkü. Bakayım. Bakayım. Heh, bakın. Biriktiriyorum kankam için. Tebrik atacağım. Ay. Çok kasıyor. Ağlayacağım.
Bu kıza ben imza yağdırırım, o kadar kolay söyleyeyim. Benim sayemde imza alır bir sürü. Ay hediye açmayacağım. Birazdan hediyeleri açacağım. Ben sonra videodan sonra devam edeceğim. Profilimden imzayı vereceğim. Msp bu kıza çok imza verdin diyor ama ben ısrar edeceğim, vereceğim hala. Ha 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 ha. Son kankama da kasar çıkmadı olmak istiyorum. Verelim. Elmasay 74. Selamlayamıyoruz. Basıyorum olmaz zaten. Mesaj geldi sanırım. 10-11 dakika olunca kapatacağım videoyu arkadaşlar. Kızın hediyelerini açıp kapatacağım. Ket 23 ve Elmas A74'e siyah mor kıza Elekto Panda 22'ye destek olalım arkadaşlar. Please. Please, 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 please. Bekliyoruz. Geldi hediyemiz. Altı. Oo çok merak ettim. Ay açmayacağım, tamam, şaka şaka. Videonun sonunda açacağım. Kasmak daha. Arkadaşlar isteyen varsa pikselle kasıyorum. Level kastım. Kankama da. Kastım işte Lekta Panda'yı, Beril Mina diye birini kankama da. Iketliye de kastım. O da kankam. <laughs> Dünyalar kadar kankam var. Yuh. Daha sürem var. Neyse ben videodan sonra devam ederim. Kalanını başka videoda açarım. Bu kadar oldu. Hadi Msp. Hadi hadi. Ağlayacağım. En basit oldu ama olacak oldu. Son hediyemizi açıyoruz.
Allah'ım. Hadi hadi. Fake hesabımdan kasıyorum arkadaşlar videoları. Zorlanmayın. Çok eşya var hesabımda. Son olsun. Bu 10 dakikayı geçmesin. Hadi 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 açın. Oo. Ben buradan imza kasıyorum insanlara zaten. Buradan kolayca verebiliyorum. Hadi hediye vermeyin artık. Açacağım çünkü videom bitiyor. Videoya çıkanlar Açelya, Nisa, Havana, Ecesu, İketti kankam, Elmas Ay 74, Deniz 91 Lady. Evet, videoma çıktılar. Ve siyah mor kız kanka. Hiranur çıktı bir de. Neyse. Onun bir önemi yok zaten. Evet arkadaşlar, yorumları açık olan videolarımın yorumlarına yazabilirsiniz ben rareten istiyorum diye yapıyoruz. Hadi kız hadi. Neyse açalım artık. 11 dakika oldu, geçmesin. Aa, hadi. Ya. Hadi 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 hadi. Hadi kasma. Üf. Ya atma kız, atma artık. Gene 6 tane oldu. Püf. Çabuk açmalıyım. 12 dakika olursa videoyu yollayamam. Ya. Hayır hayır hayır, sakın sakın. Ben videodan ay çık yapıp geliyorum MSP'den. Allah'ım geldim sonunda. Geldim geldim. Ay. Ağlayacağım artık, açıl hediye. Allah'ım. 12 dakika olmuş. Hayır. Ben bu hediyeni... Dur dur dur. Güzel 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 güzel. Güzel güzel güzel. Allah'ım hadi hadi Allah'ım lütfen. Lütfen zaman kalsın. Lütfen.
Çok acele etmemiz lazım arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar açılmıyor mu? Allah'ım neyse, bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın yani MSP açılmıyor. Bugün bir şey olmuş bu MSP'ye arkadaşlar. Hiç çok kusura bakmayın. Yani üzülmeyin yani. Açarız sonra. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Öpüyorum sizi. Bay bay.